Herkese selam değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yirmi yedi Ağustos Cumartesi'nin iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle birkaç hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlere aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Oraya gelirseniz sizlere faydalı olmuş olacaktır. Eğer açıklama kısmında Telegram kanalımızı bulamıyorsanız yorumlar kısmında sabitlenmiş Telegram kanalımızı bulabilirsiniz ve oradan aramıza katılabilirsiniz. Telegram kanalımızda ne yapıyoruz? Telegram kanalımızda canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı oradan paylaşıyoruz. Bir de V I P Telegram kanalımız var. V I P Telegram kanalımızda da her gün canlı maçlar, kuponlar hepsini oradan paylaşıyoruz. Bugün oradan canlı maçlardan güzel kazandık. Sizler de aramıza katılmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak ayda sadece altmış T L ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Şimdi de hiç uzatmadan maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar yirmi yedi Ağustos sizlere yedi tane maç hazırladım. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Zaten bir tane kupon size önereceğim. Zaten her videomda öneriyorum. Salı günü, çarşamba günü, pazartesi günü kuponlarımız güzel bir şekilde kazandı. Perşembe günü ise kupon vermiştik. Çok güzel bir şekilde gelebilirdi ama çok sıkıntılı geçti maçlar. Bir tane maçımız geldi, bir tanesi yattı. Nice maçının ev sahibi bir buçuk üstüne almıştık. Yani Nice'in iki tane golünü almıştık. Bir de Fenerbahçe'nin iki tane golünü almıştık. Nice biraz şey yaptı, nasıl söylesem, iste, istemedi yani atmasını istemedi. Ve uzatmalarda attı ve sanki bilerek yaptı bunu. Yani uzatmaları gitti ve doksan, doksan yedinci dakika ve öyle uzatmalarda bir tane gol atarak maçı bitirdi. O yüzden böyle bir perşembe günü biraz şey gibi geldi bana, maçlar çok sıkıntılı gibi geldi. Zaten bayağı maç sıfır sıfır, bir sıfır bitti. O yüzden e, perşembe günü kuponumuz kazandırmadı. Hayırlısıyla cumartesi günü kuponumuz kazandırır. Bugün bir tane kupon hazırladım sizlere. Öncelikle ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız e, İngiltere Premier Ligi'den Southampton ile Manchester United maçı. Biliyorsunuz Manchester United geçtiğimiz maçta Liverpool ile oynadı. Çok güzel bir şekilde oynadı. Biz hatta karşılıklı gol varını da almıştık canlıdan. Hatta YouTube'dan da vermiştik karşılıklı gol varını. Burada ben yine de karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Southampton'ın en az kendi evinde bir tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var aldım burada bir kırk dört orandan. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Chelsea ile Leicester City maçına. Biliyorsunuz Chelsea çok böyle iyi başlamadı sanki lige. Geçtiğimiz maçta Leeds United karşısında üç sıfır yenildi. Hatta biz de karşılıklı gol var almıştık ve maalesef gelmemişti. Burada ben yine şöyle alacağım. Biraz kendini toparlayacaktı diye düşünüyorum Chelsea'nin. Ev sahibi bir buçuk üstüne alacağım. Yani Chelsea en az kendi evinde iki tane gol atacaktı diye düşünüyorum. bir otuz beş orandan bunu da bu şekilde değerlendirdik.
Geçelim ligimizden Fatih Karagümrük ile Ankaragücü maçı. Biliyorsunuz Fatih Karagümrük geçtiğimiz maç Beşiktaş ile oynadı. Güzel oynadı, kötü oynamadı. Sevdim yani maçını. Ama şöyle bir şey var. Ankaragücü ve İstanbulspor gibi takımlar ligde biraz iyi başlamadılar. İyi oynamıyorlar. Ve burada ben Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Yani affetmez burada. Hatta kuponuma da bunu ekleyeceğim. Kuponuma bunu ekleyeceğim. Karagümrük kazanır. Maç sonucu biri aldım burada. bir yetmiş iki oranı var. Diğer e, tahmini birazdan sizlere söyleyeceğim. Öncelikle geçelim di-, bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız da Arsenal ile Fulham maçı. Fulham e, şöyle oynuyor. Geçtiğimiz maç e, İngiltere Kupası Ligi'nde kaybetmişti iki sıfır. Yani çok şaşırttı beni orada. Burada ise biraz değer verecektir. Yani bu lige biraz değer veriyor Fulham. Yani şampiyonluğa doğru gitmek gibi bir şey var, hevesi var. O yüzden burada ben şöyle alacağım. Karşılıklı golü var alacağım bir altmış dört orandan. Arsenal da iyi oynuyor. Arsenal'ı da seviyorum maçlarını. Kendi evinde en az iki tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı golü var aldım burada. bir altmış dört oranı var idi. Geçelim Adana Demirspor ile Ümraniyespor maçına. Biliyorsunuz Adana Demirspor geçtiğimiz maç Fenerbahçe ile oynadı. dört iki kaybetti. Ama güzel oynadı, helal olsun. Yani gol de attılar, yani iyi oynadılar. Hatta az kalsın ya yetişiyordu, yani üç iki olmuştu bir ara ve güzel oynuyordu. üç üç olacağını düşündüm ben. Yani Ümraniye maçı gibi olacağını düşündüm. Ama olmadı. Fenerbahçe biraz toparladı ve dört iki yaptı maçı. Burada ben şöyle alacağım. Bu iki takım yani Ümraniyespor ile Adana Demirspor güzel takımlardır. Ümraniyespor geçtiğimiz maçta bir sıfır Galatasaray yenilse de yani yine de güzel oynadı o maç. Yani sevdim yani. Ama burada ben şöyle değerlendireceğim bunu. İki takım da birbirini denk takım diyebiliriz. Karşılıklı gol var alacağım burada bir elli dört oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Geçelim Alanyaspor ile İstanbulspor maçına. Alanyaspor güzel oynuyor. Seviyorum yani zaten geçtiğimiz maçında da kazandırdı bize canlıdan. Karşılıklı golü varı almıştık Sivasspor maçında. Yani son dakikalarda attı, yani güzel oldu. Burada ben şöyle değerlendireceğim. İstanbulspor da geçtiğimiz maçta Konyaspor karşısında dört sıfır yenildi. Zaten biz Konya kazanır almıştık. bir seksen beş oranla YouTube'dan da vermiştik onu. Çok güzel bir şekilde gelmişti. Yine burada ben Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü İstanbulspor maçlarına bakıyorum. Çok kötü durumda. Yani İstanbulspor kümeye düşecek. İstanbulspor olsun, Kasımpaşa olsun. Bu iki tane takım kümeye düşmek ihtimali var. Yani ikisi düşecek zaten kümeye. İstanbulspor zaten çok kötü ilerliyor. O yüzden burada ben direkt Alanya'nın galibiyetini alacağım. Eğer böyle bir şike falan dönmezse Alanyaspor rahat kazanır bu maçı. Yani onu size söyleyeyim. Burada ben maç sonucu direkt biri alacağım. bir otuz üç oranı vardı. Bunu biz Karagümrük maçı ile birleştirince, yani Karagümrük kazanır maçı ile birleştirince toplam oran iki otuz yapacak. Karagümrük maç sonucu bir, Alanyaspor maç sonucu bir. bir otuz üç oranı var Alanyaspor'un. Karagümrük'ün ise maç sonucu birin bir yetmiş iki oranı var. Toplam oran iki otuz yapar. Değerlendirmek isteyenler videomuzun kuponunu bu şekilde değerlendirebilir.
Geçelim son maçımıza. Son maçımız Liverpool ile Bournemouth maçı. Liverpool güzel oynuyor. Yani böyle gol atıyor. Yani sadece biraz da böyle şanssızlıkları oluyor. Direkten dönüyor. Böyle nasıl söylesem Crystal Palace maçında mesela güzel oynadılar ama işte kırmızı yediler o maçta. Direkten döndü toplar. Manchester United maçında da aynı şekilde e, yine attı yani sevdim yani e, maçımızın yani karşı gol varımızı getirdi. Burada ben şöyle değerlendireceğim. Liverpool bu, bu sefer güzel oynayacaktır. Değer verecektir bu maça. üç buçuk üstüne alacağım burada. Biraz riski var. bir altmış altı oran açmışlar. Ama geleceğini düşünüyorum. Yani en az maçta dört tane gol olacağını düşünüyorum. üç buçuk üstüne aldım burada. Ben bir altmış altı oranı vardı. Bunu isterseniz riskli kuponlarınızı böyle keyiflik, riskli, yüksek oranlı kuponlarınızı koyabilirsiniz. Ben bunu böyle değerlendirdim. İsteyenler bunu böyle alabilir. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. yedi tane maç verdim toplamda size. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Zaten bir tane kupon sizlere e, tavsiye ettim. Yani sizlere bir tane kupon verdim. Onu da değerlendirebilirsiniz ama dikkatli olun. Taraf konuları biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden miktarları abartmadan atın. Abartmadan atarsanız sizler için iyi olacaktır. Maçlarımızı bu şekilde değerlendirdik. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.